Hoş geldiniz. İzlemeye devam etmeden önce abonemiz olmayı ve beğenip yorum yapmayı unutmayın. Hurma, binlerce yıldır Ortadoğu ve Kuzey Afrika gibi sıcak ve kurak iklimlere sahip bölgelerde yetiştirilen besleyici ve lezzetli bir meyvedir. Çölün zorlu koşullarına dayanıklılığı sayesinde çölün ekmeği veya çölün altını olarak da bilinir. Palmiye ağacında yetişen hurma hem taze hem de kurutulmuş olarak tüketilebilir ve içeriğindeki zengin besin değerleri sayesinde birçok fayda sunar. Hurma, sadece tatlı bir atıştırmalık olmanın ötesinde sağlığımız için önemli birçok besin ögesi içerir. İşte hurmanın başlıca faydaları şunlardır. Hurma, doğal şekerler, fruktoz, glikoz, sakaroz açısından zengindir. Bu da onu hızlı bir enerji kaynağı haline getirir. Özellikle sporcular, yoğun fiziksel aktivite yapanlar ve gün içinde enerjiye ihtiyaç duyanlar için harika bir seçenektir. Yüksek lif içeriği sayesinde sindirim sisteminin düzenli çalışmasına yardımcı olur. Kabızlığı önlemeye ve bağırsak sağlığını korumaya katkıda bulunur. Hurma, potasyum, magnezyum, bakır, manganez ve baltı vitamini gibi birçok önemli mineral ve vitamin içerir. Özellikle potasyum, kan basıncını düzenlemede ve kalp sağlığını korumada önemli bir rol oynar. İçerdiği flavonoidler, karotenoidler ve fenolik asitler gibi antioksidanlar sayesinde vücudu serbest radikallerin neden olduğu hücresel hasarlardan korur. Bu da kronik hastalık riskini azaltmaya yardımcı olabilir. Hurmada bulunan baltı vitamini, beyin fonksiyonlarını ve sinir sistemi sağlığını destekler. Ayrıca magnezyum, sinirleri yatıştırmaya ve stresi azaltmaya yardımcı olabilir. Kalsiyum, magnezyum, fosfor ve D vitamini gibi kemik sağlığı için gerekli mineralleri içerir. Düzenli tüketimi, kemik yoğunluğunu korumaya ve osteoporoz riskini azaltmaya yardımcı olabilir. Hurma, bu faydalarının yanı sıra doğal tatlandırıcı olarak da kullanılabilir. Şeker yerine tatlılarda, smoothielerde veya yoğurda karıştırılarak tüketilebilir. İzlediğiniz için teşekkür ederim.